Siz duydunuz mu sesleri? Patlama olmuş galiba. Ses duydunuz mu siz?
Uyanmıştık. Birden bir yüksek bir patlama sesi geldi. Sonra zannettim ki deprem oldu. Binada sarsıntı oldu. Sonra bebek korkunca bebeğe doğru kaçtım. Eşim kaçtı bana taraf. Ee, sonra baktım binada sesler, bağırmalar falan sesler geliyordu. Hemen kapıyı açtım. Yangın, yangın mı dedim, yangın dediler. Doğalgaz patlamış. Doğalgaz alarm sesini verdiler. Hemen evdekilerin hepsini uyandırmaya çalıştırdım. Hızlı bir şekilde merdivenlerden kaçtık. Ve kaçacağımız sırada tekrar patlama sesleri geliyordu. Dumanlar her tarafa sarmıştı. Çok korktuk. Yani bir daha böyle bir şey yaşamak istemiyoruz. Korktuk bayağı çocuklarla birlikte.
Tüp patlaması mıymış?
Doğalgaz patlaması. Evet.
Bayağı alev vardı galiba. Alevler dışarı doğru dışarı çıkmış galiba alevler dışarı doğru.
Alevler evet bayağı vardı. Biz merdivenlerden kaçarken bile dumanlar sarmıştı merdivenleri. Hatta eşim yolda merdivenlerde düşmüştü. Bebek de kucağındaydı. Ee, bebeğe sıkıntı olmadı. Eşim herhalde diz kapaklarından. Evet, çok korktuk biz. Yani biz hani e, Urfa depremi de yaşadık. Biz Urfa'dan gelmiştik, misafiriz. E, Urfa depreminde yaşadığımız için çok korktuk. Hani bir birden bir ses, bir sarsıntı. E, tekrar aynı şeyi mi yaşıyoruz dedik. Ve kaçmaya çalıştık. Yani hiç arkamızdan hiçbir eşya almadan kaçmaya çalıştık.
Ölü yaralı var mıydı?
Şu an e, duyduğuma göre yaralı falan yok. Ölü de yok. E, sadece e, patlama olan evde hasar var. Bayağı büyük bir hasar görmüş. E, bizim evler de şu an duman altında.
Bayağı şey olmuş.